Haftanın stratejisinden herkese merhabalar. Ben Şenay Zeren. Hem yurt içinde hem yurt dışında hareketli bir haftayı geride bıraktık. Veri odaklı yeni haftaya başladık. Diğer taraftan Trump'ın vergi politikaları piyasaların yönü üzerinde belirleyici olmaya devam ediyor. Haftanın en önemli verisi ise yarın açıklanacak olan A B D enflasyonu. Piyasalardaki gelişmeleri, beklentileri bu hafta Alnus Yatırım Araştırma Müdürü Yusuf Kavak ile konuşacağız. Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şenay Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, isterseniz yurt içiyle başlayalım. Önce bir geçen haftaya bakalım. Önemli gelişmeler vardı. Pazartesi günü Şubat ayı enflasyonunu karşıladık. Piyasa beklentisi yüzde üçün üzerindeydi. Gerçekleşme yüzde iki virgül yirmi yedi oldu. Yıllık enflasyonsa on dokuz ay sonra ilk kez yüzde kırkın altına geriledi. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik. E, piyasa beklentileri dahilinde iki yüz elli baz puan indirim yaptı Merkez Bankası. Şimdi baktığımızda e, enflasyon tarafına önce bakarsak yüzde ikinin altındaki aylık gerçekleşmeleri artık önümüzdeki aylarda görebilir miyiz siz, sizce? E, Merkez Bankası tarafına bakarsak da e, faiz indirimlerinde frene basar mı sizce banka? Ne dersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, e, şu an yeterince alanı var tabii Merkez Bankası'nın. Bizim açımızdan da tabii Şubat ayı biraz sürpriz olarak geldi, e, enflasyon datası. iki nokta doksan ikilik bir tahminimiz vardı. iki nokta yirmi yedi çok iyi, yani piyasa beklentilerinin çok altına geldi. E, aslında Merkez Bankası'nın elini kuvvetlendiren bir veri setiydi. E, dolayısıyla hani otuz dokuz sıfır beşe kadar enflasyon rakamı geldi ve beş yüz doksan beş baz puanlık, e, reel faiz de Merkez Bankası toplantıya girdi ve bunun iki yüz elli baz puanını, e, indirdi. üç yüz kırk beş baz puan şu an halen daha cebinde, e, reel faizi var Merkez Bankası'nın. Dolayısıyla yeteri kadar alanı var. Yani bundan sonrasında da faiz indirimi yapmak için ki biz, e, Mart enflasyonunu yüzde ikinin altında bekliyoruz. Hani küresel tarafta şu an petrol fiyatları da buna yardımcı oluyor. Brent petrol, işte W T I, işte diğer Ural petrolü yetmiş doların altına doğru geldiler. Dolayısıyla şu an bizim için de destekleyici olacaktır enflasyon oranları açısından. Eğer yönetilen, yönlendirilen fiyatlar aracılığıyla, e, bir takım zamlar yapılmazsa ki Nisan ayına kadar herhangi bir zam beklemiyoruz bu tarafta. E, ve mevsimsellik etkisi devreye girmezse şayet, hani bazen hani Nisan'da genellikle bu girebilir. Çünkü ilkbahar ayından itibaren hem, e, bahar yaz sezonu giyim alışverişlerinde işte mevsimsellik etkisi devreye girebilir. Hem meyve sebze tarafında mevsimsellik etkisi devreye girebilir. Ama Mart ayı bunun belki hani, e, yüzde ikinin altında bir yetmiş civarlarında gelebileceğini şu an için enflasyonun e, tahmin ediyoruz. Bu da bizi yüzde otuz yedi nokta onlara kadar çekebilir. E, tabii o zaman Merkez Bankası'nın eli çok çok güçleniyor. E, zaten mevcutta e, elin yeterince kuvvetli. E, ve bundan sonrasında da yine bir beş yüz beş yüz yirmi beş baz puan marjla e, on yedi Nisan toplantısına girmesini bekliyoruz. Orada da iki yüz elli indirdiğini farz edelim. Yine cebinde reel faiz kalıyor. Haziran toplantısında da bir iki yüz elli indirebilir bu şekilde. Ama sonrasında tabii o marjlar daralıyor çünkü baz etkisi de yavaşlıyor. Biz baz etkisiyle merkez, e, indiriyoruz enflasyonu ama baz etkisi özellikle mesela Haziran'da sanırım geçen yıl bir nokta altmış dört civarlarında bir enflasyon rakamı vardı. Dolayısıyla baz etkileri de zayıfladıkça hani bu sene eğer Haziran'da diyelim bir altmış dördün üzerine iki buçuklar, üçler gibi bir e, enflasyon görürsek bu sefer de yıllık enflasyonu yukarı taşımaya başlayacak aylar sonra. Dolayısıyla baz etkisi bittikçe, e, yani bittikçe demeyeyim de yavaşladıkça, o hızı yavaşladıkça dolayısıyla artık Merkez Bankası'nda eli zayıflayacak. Ama bir iki toplantı daha elindeki o marj idare eder. En azından Nisan ve Haziran toplantısında çok rahat iki yüz ellişer baz puan, eğer enflasyonu kontrolden çıkacak bir takım gelişmeler olmazsa iki toplantıda iki yüz ellişer baz puan yine faiz indirimleri yapabileceğini ve yüzde otuz yedi buçuğa kadar e, orada çekebileceğini e, politika faizini düşünüyorum. Sonrasında biraz kademeler e, zayıflayarak e, yüzde otuz ikiye kadar biz indirmesini bekliyoruz sene sonuna kadar.
Peki. Ee, şimdi geçen hafta küresel piyasalardaki karışık seyre rağmen e, iyi bir hafta geçirdik aslında. E, Borsa İstanbul'a baktığımızda haftalık bazda yüzde dokuz bir getiri sağladı. Bu yükselişin arkasında peki neler vardı ve devamını bekliyor musunuz?
Evet, geçtiğimiz pazartesi o gelen işte bahsettiğimiz enflasyon verileri, beklentilerden çok iyi veriler. E, bir anda Merkez Bankası'ndan iki yüz elli değil de üç yüz üç yüz elli mi gelir diye, e, faiz indirimi üç yüz elli baz puan mı gelir diye beklentileri ortaya çıkardı ve bankacılık endeksinde rally oluşmuştu. Sonrasındaki günlerde ise e, özellikle önceki cuma gününden işte Trump'la Zelenski arasında çıkan tartışma sonrasında e, Avrupa'nın kendi başının çaresine bakma isteği, Zelenski'nin Avrupalı liderlerle görüşmesiyle birlikte ve bir fon kurulması hem Euro bölgesi için hem Almanya ekonomisi için ve burada Türkiye'nin de bu görüşmelere davet edilmesi, bir anda Avrupa Birliği ile ilişkilerin normalleşmesi, hani buradan bir takım e, belki direkt doğrudan bir üyelik değil de işte e, dolaşım hakkı gibi bir takım unsurlar ortaya çıkabilir ya da işte şirketlerimiz savunma sanayi başta olmak üzere bu süreçten karlı çıkabilir diye bir beklenti oluştu ve bir anda hızlı bir şekilde toparladık. Dolar endeksinin zayıfladığı bir dönem, Euro'nun güçlendiği bir dönem, Euro dolar paritesi de ihracatçı lehine çalıştı o dönemde ve bir anda bu bizi de destekledi. Bir rally'nin içerisine girdik. Yani D A X'la birlikte D A X'a paralel bir rally oluşturduk geçen hafta. E, tabii bu Avrupa Birliği ile ilişkilerin düzelmesi gayet iyi bir şey. Ama sonrasında daha fazlası gelecek mi? Sadece işte savunma alanında bir takım işbirlikleri mi göreceğiz yoksa daha fazlası gelecek mi? Buna odaklanmak lazım. Şimdi daha fazlası gelmezse bu sefer düzeltme de yap-, yap-, yaşayabiliriz ve hayal kırıklığı nedeniyle. Ama sonuç olarak Merkez Bankası'nın dezenflasyon süreci bile e, sonuç, e, sonuçta borsa için destekleyici. E, yeter ki bir hani enflasyonda kontrolden çıkmasın. Bir de tabii ki artık iki bin yirmi dört on iki finansallarının sonuna yaklaştık. Bugün itibariyle finansallar bitiyor. Tabii işte özel dönemli olan şirketler var ya da işte bir takım S P K'dan izin isteyenler e, olacaktır Borsa İstanbul'dan ve onları saymazsak e, genel hatlarıyla artık iki bin yirmi beş birinci çeyreğe odaklanacağız. E, artık piyasada bu tarafa odaklanmaya başlıyor. E, çünkü iki bin yirmi dört kötü geçti. E, ama iki bin yirmi beş bu e, kötü finansalların e, düşük bazıyla iyi gelmeye başlayacak birçok şirkette.
Hı hı.
Dolayısıyla bu finansallara dair beklentiler de yavaş yavaş fiyatlanacaktır diye düşünüyorum bundan sonrasında.
Hı hı, peki. Ee, Yusuf Bey, sektör tarafını isterseniz biraz açalım. Ee, kısa vade için potansiyel gördüğünüz sektör ve şirketler hangileridir? Neleri önerirsiniz? Ne tavsiye edersiniz?
Evet, burada faize duyarlı sektörlere dikkat etmek lazım. Yani çünkü geçen yıl bahsettiğim gibi faizlerin yükselmesi, işte, e, sıkı para politikası ve makro ihtiyati tedbirlerden kaynaklı olarak bankacılık başta olmak üzere otomotivde her ne kadar satış adetleri rekor kırsa da hacimlere bunun yansımasını görmedik. Kampanyalı satışlar olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla otomotiv, inşaat gibi yine faize duyarlı, Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle birlikte ivmenin, yani rüzgarın rüzgarı arkasına alacak sektörlerin kısa vadede ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Bunlar için tabii ki bankacılığı e, öncü bir endeks olarak baz alabiliriz. Çünkü bankalar e, geçtiğimiz yıl mevduat faizlerine ciddi yüksek miktarlarda e, ücret ödediler. Bunlardan dolayı da faiz marjları baskı altına girdi. Şimdi hem enflasyon düşüyor hem Merkez Bankası faiz indiriyor. Dolayısıyla mevduat faizleri aşağı gelecek. Tabii kredi faizleri de aşağı gelecek ama bankalar bu konuda ihtiyatlı davranıyorlar. Mevduatı daha önceden indirip biraz krediyi arkadan e, getiriyorlar, kredi faizlerini indirmeyi. Aynı zamanda kredilerle ilgili sözleşmeler de, yapılan sözleşmeler de var. Dolayısıyla faizlerin inmesi onların lehine çalışıyor. Daha önceden satılan krediler. E, dolayısıyla e, bankacılık ilk etapta, sonra otomotiv e, gibi, işte inşaat tarafı gibi bunlar biraz ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum. Tabii savunma sanayi, az önce bahsettiğimiz konuda da savunma sanayi de artık e, çok önemli hal aldı. Her e, şey, e, ülkenin kendi savunma sanayini kurması artık bir elzem durum aldı. Dolayısıyla Aselsan gibi e, şirket bazında konuşmak gerekirse şirketler ön plana çıkabilir diye düşünüyorum kısa vadede.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki altın tarafına bakalım biraz da isterseniz. Ee, şimdi altın fiyatları e, zayıf dolardan destek buluyor. Aylık bazda baktığımızda da üçüncü ayında pozitif tarafta ilerliyor. Ee, burada beklentileriniz nelerdir? Yatırımcı alım için geç mi kaldı? Ne dersiniz, yükselişin devamı mı olur? Kar satışları mı gelir? Buyurun.
Evet, e, şimdi aslında bütün olumsuzlukları fiyatladı da diyebiliriz. Hani daha fazla fiyatlayacaksa, örneğin işte Ukrayna-Rusya savaşı bitemeyecekse, bir anlaşma sağlanamazsa, şu an mesela e, Amerika e, ve Ukrayna heyetleri işte Suudi Arabistan, Suudi Arabistan'da görüşme yapıyor. Burada bu görüşmeden bir anlaşması e, çıkmazsa tekrar bir yukarı yönlü pikler oluşabilir. Ama bu hareketlerin ben artık bundan sonra cılız olacağını düşünüyorum. Çünkü buradan itibaren artık e, piyasada her halükarda bu barışın bir şekilde sağlanacağı bu sene içerisinde fiyatlamalara girecek. F E D konusu kritik. Evet, F E D konusunu ama çok da altın fiyatlamadı. E, çünkü Fed'in sıkı duracağı bek-, e, beklentisi varken e, altın düşmedi. Dolayısıyla hani F E D faiz indirecekse de bir miktar belki yukarı gider ama ben artık altında yukarı yönlü marjın azaldığını, daha çok aşağı gelme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Yani belki biraz şaşırtıcı gelebilir ama ben altında artık beklentiler çünkü sona geldi. E, altın buradan itibaren belki üç bin yüz dolarlara doğru bir pik yaparsa da oradan itibaren tekrar aşağı yönlü iki bin yedi yüz seksen, iki bin beş yüz altmış, hani oralarda tutunamazsa yıl içerisinde yıl sonuna doğru iki bin üç yüz dolarlara kadar gelme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. E, bu tabii ons altın için söylediğim. Bu gram altına da tabii ki yansıyacaktır. E, kur tarafındaki yükselişin bu hızla devam edeceği düşünülürse gram altın da aşağı gelir diye düşünüyorum.
Ee, yani yıl içerisinde ons altın tarafına bakarsak en yüksek üç bin yüz e, dolarlara çıkabilir diyorsunuz. Yıl sonunda da beklentiniz iki bin üç yüz dolar civarı, doğru mudur?
Evet, yani yıl sonuna varmadan da gelebilir. Hani ille de yıl sonunda olacak de, demiyorum.
Hmm.
Mesela örnek veriyorum, Temmuz'da, Ağustos'ta diyelim geldi iki bin üç yüz dolara, belki yılı iki bin altı yüzden kapatacak.
Hı hı. Hı.
Ama sonuç olarak yıl içerisinde ben, e, bir satış baskısı içerisinde gireceğini düşünüyorum. Çünkü en kötüyü fiyatladık. Yani altın zaten bu, e, günlere gelirken en kötüleri fiyatlayarak geldi.
Hı hı.
Yani jeopolitik riskler de bu işin içindeydi, Trump'ın seçimleri de bu işin içindeydi, ticaret savaşları da bu işin içindeydi.
Evet.
Hani artık bakıldığı zaman biraz zorlanıyor yukarı gitmekte. Belki çok ekstrem bir şey olursa bir pik yapabilir.
Hı hı.
Hızlı bir hareketle yukarıya bir temas sonrasında, e, bir düzeltmenin içerisine girer diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani maksimum üç bin yüzleri düşünüyorum. Tabii yanılabiliriz, o ayrı bir konu.
Hı hı.
Piyasa bu.
Hı hı.
Ama hani benim görüşüm, öngörüm üç bin yüz dolarlara vurabilir maksimum.
Tabii.
Sonrasında aşağı yönlü bir hareket oluşacağını düşünüyorum ben altında.
Hı hı. Ee, Yusuf Bey, siz de biraz önce bahsettiniz Almanya tarafından. Ekono- ekonomik reform konusunda uzlaşı sağlanmasıyla Euro'da bir güçlenme yaşandı. E, parite bir sıfır dokuzlara kadar çıktı ki birkaç hafta öncesinde aslında bire gelir mi diye konuşuyorduk, tartışıyorduk. E, bu tarafı biraz daha açar mısınız? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Euro'da güçlenmenin devamını mı beklersiniz? Bir de Türkiye'yi nasıl etkiler, ne dersiniz?
Evet, aslında bu çok sürpriz oldu. Yani bizim projeksiyonlarımızda bu yoktu.
Hı
Çünkü hani neyi fiyatlıyorduk? Ticaret savaşları başlar. Ee, Avrupa'ya da bir gümrük vergisi gelir. Ee, ama Avrupa'nın Amerika'dan bu konuda böyle e, jeopolitik riskler konusunda ayrışacağına dair bir şey yoktu. Yani hiç kimsenin belki projeksiyonlarında böyle bir şey yoktu. Çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği doğrultusunda bu olayın gelişeceğini, e, Avrupa'nın hani burada ayrı bir saf oluşturacağını kimse düşünmüyordu.
hı.
Şimdi burada bu Avrupa'nın kendi savunma sanayisini tekrar, o atıl durumdaki savunma sanayisini tekrar geliştirme isteği, e, Amerika'dan, hani Amerika'ya bağımlılıktan e, kendi bağımsızlığına savunma alanında e, gitme isteği bir anda Euro tarafında, yani çünkü bu savunma sanayindeki hareket e, sav-, e, sanayinin alt kollarına da yansıyacak. Yani bu sadece savunma sanayi için değil, buna e, işte üretim yapan birçok sektörü de kapsayacak. Dolayısıyla hani o otomotiv tarafıyla, e, işte otomotivdeki zayıflıkla Avrupa'da ortaya çıkan e, düşük büyüme hızları, hatta resesyona girdi Amerika, Alman ekonomisi geçen yıl. E, şimdi böyle tekrar pozitif beklentiler içerisine girildi.
Hı hı. Evet.
Gayri safi yurt içi hasılanın yükseleceği, yani beklentilerin üzerinde artacağı beklentileri ortaya çıktı. Böyle olunca da euro yukarı gidiyor. Tabii biz parite etkisi bizim açımızdan, ihracatçı açısından önemli. Çünkü biz e, hani biliyorsunuz ihracatçımız işte mal alımlarında daha çok dolar e, kullanıyor.
Evet.
Ama mal satımlarında, ihracatta e, euro alıyor. Dolayısıyla paritenin yukarı gitmesi bizim ihracatçımız açısından pozitif. Çünkü parite aşağı gelseydi, euro dolar birin altına doğru gelseydi bizim zaten otomatikman ihracatçı zarar yazacaktı kurdan dolayı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En azından bu kur etkisi, bu, e, bu parite etkisi bizi olumlu etkileyebilir. E, bir de aynı zamanda ihracatçının iştahını artırabilir. Çünkü dolarla alıp e, daha düşük bir e, ücretle satacak olsa ihracatçı, ihracat da yapmaktan vazgeçebilirdi. En azından şimdi paritenin yukarı gidiyor olması e, ihracatçının da iştahını artırabilir. Bu da bize pozitif yansıyabilir diye düşünüyorum paritedeki bu etki.
Hı hı. Hı hı. Peki. Ee, şimdi küresel taraftan devam edelim. Ee, A B D tarım dışı istihdam verisini takip ettik geçen hafta. Beklentilerin altında geldi. Yarın da A B D enflasyonu açıklanacak. Burada da bir gerileme bekleniyor. Sizce buradan bir sürpriz gelir mi? Ne dersiniz? Piyasa üzerindeki etkisi ne olur eğer böyle olursa? Trump tarafına baktığımızda da Trump'ın vergi politikaları sizce enflasyonu yükseltir mi? Bu piyasa dinamiklerini nasıl değiştirir? Ne dersiniz?
Evet, tabii Trump'ın politikaları muhtemelen yükseltir ama hani onu uygulayıp uygulamayacağı da önemli. Çünkü Trump bir vergi getiriyor, sonra iki gün sonra hadi onu erteledim diyebiliyor. Dolayısıyla tam anlamıyla o vergileri e, devreye aldığını tam göremedik yani.
Evet. Evet.
Ama ilerleyen süreçte vergiler tam anlamıyla devreye girerse bu yükseltir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yarınki veriye gelince hani e, geçtiğimiz ay zaten yüksek gelmişti. Belki bu ay onun bazıyla e, düşük gelme ihtimali de var ama yüksek gelirse bir sürpriz veri görürsek hani Fed'in faiz indirimlerine dair beklentiler yeniden törpülenebilir.
Hı hı.
Ama hani ekonomi de bir yandan bozulma emaresi gösteriyor. Hani tarım dışı istihdam sizin de bahsettiğiniz gibi düşük, çok e, düşük geldi. Beklentinin de altında geldi. Hani bir de tabii işten çıkartılanlar olduğu da söyleniyor. İşte Elon Musk'ın başını çektiği işte e, komite mi artık bakanlık mı diyeyim, e, ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz için hani oradan üç yüz bin kişinin işten çıkartılmasından bahsediliyor.
Hı.
E, böyle bir rakam hani bu tarım dışı istihdam datasına belki yansımadı ama bir sonraki datalarda bunun yansımalarını görürsek hani e, veriler bozulursa ciddi boyutta hani bu sefer de ibre Fed'in faiz indirimlerine dönecek.
Hı. Hı hı.
Yani böyle bir risk de var. Yani resesyon fiyatlamalarına bakıyorsunuz, yüzde ellilere yaklaştı beklentiler. E, dolayısıyla hani burada eğer yüksek bir veri gelse bile ki bence yani çok yüksek bir veri gelmeyebilir. E, zaten Mart enflasyonu çok daha düşük gelmesini beklerim.
Hı hı.
Çünkü e, petrol fiyatları da zayıflıyor. Tam da Trump'ın istediği gibi. Dolayısıyla hani e, muhtemelen bundan sonrasında biz artık Fed'in faiz indirimlerini tekrar konuşmaya başlayacağız. E, bu da bir piyasayı tekrar toparlayacak diye düşünüyorum ama resesyon fiyatlamaları da devreye girebilir her an için.
Hı hı. Peki. Ee, şimdi Yusuf Bey, kısa vadede bakarsak biraz yatırımcı tarafını konuşmak istiyorum. Ee, yatırımcılar neleri takip etsin, hangi konularda dikkat etsin, ne, ne dersiniz, neler tavsiye edersiniz?
Evet, ticaret savaşları konusunun netleşmeye ihtiyacı var. Yani iki Nisan'da bakalım tarifeler tam anlamıyla yürürlüğe girecek mi, girmeyecek mi? Bu konu bir netleşsin. Trump kafasını bir netleştirebilirse, hani tarifeleri tam anlamıyla yürürlüğe sokarsa bunun bir negatif fiyatlaması ilk etapta olabilir ama hani her negatif fiyatlama bir yerde artık fiyatlamasını sonlandırıyor.
Hı hı.
Çünkü hani beklentiler bitmiş oluyor. E, dolayısıyla hani bir yerde onu da içselleştireceğiz. F E D konusu kritik. Hani F E D'den tabii Mart'ta bir faiz indirimi beklemiyoruz. Ama Mart'taki toplantı projeksiyonları da içerdiği için bundan sonrası için faiz projeksiyonlarına bir bakalım. E, büyüme, işsizlik e, gibi gayri safi yurt içi hasıla, işte e, işsizlik gibi verilerin durumlarına da bir bakalım.
Hı hı.
E, bunlarda bozulmalar olacak mı Fed'in beklentilerinde? Bunlar kritik. E, ve hani yine jeopolitik riskler, bu da önemli. Rusya-Ukrayna savaşı bitecek mi, bitmeyecek mi? Bunların hepsi önemli. Hani eğer bunlar olumlu yönde ilerlerse, yani Rusya-Ukrayna savaşı biterse, E, F E D faiz indirimlerine devam edebilirse, ticaret savaşları belki devam edecek ama ılımlı bir tonda olursa, bir uzlaşı içerisine giderse, e, oradan itibaren piyasalar için tekrar bir rally e, ihtimali ortaya çıkabilir ama tam tersi durumda sert ticaret savaşları gibi bir durum, Fed'in faizleri indirememesi gibi bir durum ve Rusya-Ukrayna savaşının sona ermemesi gibi bir durumda ise bu sefer de sert satış dalgası tekrar piyasalarda ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Bunlara yatırımcılarımız dikkat etsinler diye düşünüyorum.
Peki, son soru, yatırımcılara nasıl bir portföy sepeti önerirsiniz? Oransal olarak alabilir miyiz sizden?
Evet, yani şimdi işler biraz karışık olduğu için hisse senedinde ben yüzde otuz otuz beş bandında bir yatırımın uygun olabileceğini şu aşamada düşünüyorum.
Hı.
Çünkü her an ibre terse dönebilir. Ee, yine bir bu kadar e, nakitte kalmakta fayda var. E, altın pozisyonu olanlar belki yüzde on beş yüzde yirmi altında kalabilirler. E, ama pozisyonlanmamışsalar buralardan çok önermem. Onun yerine nakit mi?
Hı hı.
Nakitte kalabilirler. E, bir, bir de tabii işte yüzde on beş yüzde yirmi sanırım kaldı. E, ya da işte altın alamayan döviz e, almak isteyen döviz alabilir diye ileri dönük olarak e, önerebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız, katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Sağ olun, siz de teşekkürler. Haftanın stratejisinde bu hafta Alnus Yatırım Araştırma Müdürü Yusuf Kavak ile beraberdik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.